Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, kendi yaptığım bir texture pack tanıtımını yapacağım. E, şimdi başlayalım. E, ilkten canavarlar. Dispenserlar bitti, neyse ben onların yerine koydum, biraz kırdım vurdum. Spider'ımız gördüğünüz gibi dişleri falan gözüküyor. E, Creeper, Skeleton, zombiler, <clears throat> e, zombi pigman, bak lan buna, aferin. Witch. Ee, her şeyini değiştim yani. Şimdi bu demir blok, bu gold blok yani altın blok, burada lapis lazuli bloğu, ee, bu zümrüt bloğu, ee, bu diamond bloğu. Zaten siz görüyorsunuz. Bu zaten bunu bilmeyen yok, glowstone. Bu diamond, bu zümrüt, bu işte anladınız siz lapis lazuli, bu redstone, bu altın, bu demir, bu da kömür. Ee, şimdi her şeyini değiştim arkadaşlar. Her şey, odun, modun. İşte bunlar da köylü arkadaşlar. Ninja gibi köylüler yaptım. Biraz değişiklik olsun diye hep böyle ve e, fark ettiyseniz şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi sesleri değiştirdim. Bütün seslerini değiştirdim. Evet. Arkadaşlar şu neredesiniz? Steve kafası bu bir sekizdeyken düzeliyor. bir sekiz için yapmıştım ben bunu. Ama bir ikide ile girebilirsiniz. Fakat skin şey insan için yaptığım skinlerin kafası bok gibi gözüküyor. Ben size sadece onu söyleyeyim. E, e, normal örs. Bu da şey işte şey örsü. He, slide damage örs. E, bu bildiğiniz gibi zaten. E, büyü masası. Şimdi ben bu oyunun sesini kısayım en iyisi. E, fırın. Sandık. Yine sandık. E, bir şey isteyeceğim.
Bu Trapped Chest'in farkı ne? Bir bakalım, bu normal chest. Bu Trapped Chest. Hangisi bakalım? Bakın şunun altında kırmızı var. Bunun yok. Abi çok iyi bakın. Ee, belki fark etmezsiniz falan diye ben zaten orayı e, büyütürüm. Gördüğünüz gibi kapatırken kırmızı şurası. Bununkinde beyaz. Bu da normal teklik. Bu kek. Bu e, Redstone Sandstone normal. Bu chiseled. Bu smooth. Bu da normal kum. Ee, hemen. Şuradan. Bu ne? Redstone lambası. Ondan sonra bu işte e, yosunlu taş. Bu normal kırık, bu normal taş galiba. Yani normal taş. E, bu da e, kırık taş. Bu çimen. Ama e, grass block aynen. E, şimdi bunları geçelim. Bu gri wool, beyaz wool. Bunları da burada. Yani bunların rengini anladınız. Bu bu. Bunlar. Ee, burada burada işte tuşlar muşlar. İşte güneş sensörü falan. Plate'ler. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şöyle kapılar var. E, notoblo, e, notoblo, e, fırlatıcılar, atıcılar, e, hopper, yani neydi onun adı, ben size nasıl desem, e, <clears throat> huniler, e, T N T en sevdiklerimden biri. E, ondan sonra normal e, şey bu, e, redstone lambası. Bu da açılmış redstone lambasının. Bu konsol command. Bu ne? Arkadaşlar bunu biliyorsunuz değil mi? Ee, bu zaten ilk açtığımdan belli ettiğiniz command block. Command, command block'una kadar değiştirdim. Raylarına kadar değiştirdim. Yani o kadar çok uğraştım ki ama çok zor oldu. Ee, böyle de <clears throat> Aa, game mode'daki göstereyim. Neyse. Stone şey ama keskin stone. Ee, işte yosunlu stone. Bu crooked yani şey şekilli miydi? Öyle bir şey neyse. Bu da normal stone brick yani şey tuğla stone. Tuğla taşı. Ee, bu normal mi? Mesela şey göstereceğim ama bir dakika. Hı. Şimdi hemen azıcık açalım sesi. Öyle çok da az olmasın. Gördüğünüz gibi Tavuğa bak. Bir de şunun yumurtası var. Evet. Çok şanslıyım. Koyun. Anam. Senin ne işin var lan? Gebertirim oğlum seni, bak dur dur. Burada kılıçlara var iken bunu öldüreceğiz. Öylecik. Dur. Sizin aranızda bir şey yapacağım. Şimdi asıl deney zamanı. Anam. En iyisi ben bir time set yapayım. Time set bir. Yanın zombicikler, yanın. Size ezik zavallılar. Şimdi konuş. Şimdi ee, şöyle bir sudan alayım. iki, üç. Çat çat. Çat. Sizi bu ölüme zorluyorum. Çünkü siz berbat kişilersiniz. Gel lan. Daha her şeyi göstermedik. Bir de siz şuna bakın. Bir tane de normal zombi alalım. Zombi şurada. Bu değil bu. Tipini. Hadi. İşte gördüğünüz gibi bu da köylü zombi. Bunu artık öldürebiliriz. Seninki cani. Bu da köylü zombi arkadaşlar. Ana ne? Heh. Bunlar e, zombi kafası falan. Witcher kafası. E, böyle. Yani Ender Dragon'u bile değiştirdim de. Neyse dur ben gideyim size. Bu obsidian. E, bu şey. Bu nedir bu? Bu da Soul Sand, yani neydi onun adı? Soul Sand neydi lan? Hatırlamıyorum. Soul Sand neydi? Ya anladın, Soul Sand şey, hmm, hani yavaş gidiyorsun ya böyle hep. O blok. Şey bu da işte nedir şeyli falan, bakın animasyonlu animasyonu yaptım. Bunu internette yirmi kez en az araştırdım. Ee, sonra e, şu var. Soul Sand'imiz. Şimdi geçelim kuru fasulyenin faydasına. Ravine. Evet, şimdi gördüğünüz gibi love böyle, su böyle, ee, yani böyle bir yer, ee, mağaralar, Ravine, mevine, light on, block, back, tamam. Ama siz şimdi bir daha göstereyim ne yapacaktım ben. Ne? Bu kırık taş şeyi anladınız. Şimdi buraya gidiyoruz. Anam dolan internet. O F P S çöktü, F P S çöktü. Evet tamam. Şimdi mantar falan.
Gördüğünüz gibi ateş. Ateşte kırmızı yanıyor. Şimdi işte lav falan nedir işte burası. Çok hoş bence oldu. Ee, eğer on beş abone ve yirmi like gelirse, yirmi ya da yüz like işte like gelirse bayağı, yani elli like falan, ee, size bunun açıklama linkini açacağım kendi şeyinin. Ee, şöyle de göstereyim. Resource Pack Name of the Game World bir abone ha. Şimdi hemen geçiyoruz. Hemen e, F P S azaltmıyor arkadaşlar. Hatta şey F P S çoğaltıyor bildiğiniz. Öyle bir yeteneğe sahip. Genelde videodayken ben e, yirmi beş F P S alıyorum. Şimdi e, Fraps'tan ben görüyorum, siz göremiyorsunuzdur. elli F P S alıyorum mesela. yirmi beş genelde alıyorum. Öyle bir şey. Şimdi böyle arkadaşlar, ama size daha bir şey göstermem lazım. Kapıdan girseydik ya daha iyi. İşte biyom. Biyomlar e, şöyle. Burası böyle. Mesela burası kum yeri. Yani kumsal. E, kaktüsler falan. Şöyle çok güzel. Yani şey e, çürümüş ağaç mı ne diyeyim işte öyle şey. Neydi o ondan işte. E, şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi çok gerçekçi. Çok da güzel bir biyomum. Yani biyomda yapana kadar biyomum çıktı. Çıkmış yani, ben onu eskiden yaptım. Bu da böyle kalıyor. Evet. İşte plains falan. İşte buralar. Mantarlara bakın. Mantar. Çok güzel. Ee, man anam anam kastı bakın. Yani video diye kasıyor aslında. <clears throat> Kasmaz. Video diye kasar. Şöyle mantarlarım var. Çok güzel. Diyor ki what to see you what to see you ready light off, light on, pack. Hemen ee, oraya da bir tane şey koydum. Light light. Ooh, yeah, yeah. Look at right. Neyse. Ee, bu yaman bu kadar değil. O Pocket Shop. İşte böyle. Ee, şu da şey e, bildiğiniz ışık, e, fener ve şey, bunun yapımını biliyorsunuzdur. Ee, şey hani bunu genelde server serverlarda yapıyorlar.
<clears throat> Ondan sonra e, itemlere gelelim. İtemler, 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 itemler. He. Hemen şöyle bir göstereyim. Her şeyi saracağız. İlkten kılıçlar. Go. Hop. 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 Arkadaşlar bu taş kılıç gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar e, ben şeyleri unuttum. Neydi? Parçacıkları unuttum. Geldi, ben kapatıyorum parçacıkları çünkü. E, parçacıkları siz açarsınız bakarsınız. Ben o kadarını görmedim. Yani yaptım da. Ama çok güzel oldu parçacıklarda. Altın kılıç, taş kılıç, iron kılıç, elmas kılıç, bow. Arkadaşlar bunun da böyle çok güzel bir efekti var okun aslında. Şöyle arrow. Şimdi deri seti falan giyeceğiz. Hemen bir, iki, üç, dört. Böyle. Deri set normal. Ee, ondan altın alalım. Altında sonra beş, altı, yedi, sekiz. Sonra bunu alalım. Zaten e, şuradan görüyorsunuz. E, şu bölmeden kafam falan. bir, iki, üç, dört. E, bu da böyle. Pış, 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 pış. Hemen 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 altı, yedi, sekiz. Bu e, şey neydi onu da aldınız siz işte. Ee, Iron Helmet, Iron yani demir. E, kafana göre tak işte. Sonra da böyle Diamond ve sileyim şöyle. Evet. <clears throat> Ee, olsa he olta falan var değil mi? Olta. Olta neydi? Fishing. Wood. Gördüğünüz gibi şöyle mor mor. Mor seven bir insanımdır ayrıca. <clears throat> Bir şey deneyeceğim. Ve intikam zamanı. İntikamın ölüşü. Ne var lan? Abi ne konuşuyoruz lan? Gördüğünüz gibi burada köylü zombi. Hop!
Ha, ölme. Ölme. Geberirsen ben de seni gebertirim. Şimdi ee, bir de şey var. Ee, neydi? Flint and Steel, Flint and Steel. Anam. Anam. Yıllarım kırı şey. Sakın bu tarafa gelmeyin. Şöyle. Of. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Ha, yemekleri göstereceğim. Yemekler böyle. Yani Golden Apple'da bir değişiklik yaptım. Mavi yaptım Golden Apple'ı. Öbürlerinde fark yok. Bir de e, biraz balıkların şeklini değiştirdim yani. Fark edemeyebilirsiniz ama yüz bile ekledim yani. Genelde yüzleri yoktur böyle. Böyle yani arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.